Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Trabzon sokaklarındayız ve çok lezzetli bir konuyu konuşacağız. Dünyaca ünlü yemek platformu Taste Atlas dünyanın en iyi 50 köftesini açıkladı. Ve gururla söylüyorum ki Türkiye'den 10 tane lezzet bu sıralamanın içine girmiş. Peki Trabzon halkı bu konu hakkında ne düşünüyor? Sizce Akçaabat köftesi bu sıralamaya girmiş midir?
Tahminimce Akçaabat köftesi bu sıraya girmiştir sıralamada, hatta ön plana da çıkmıştır. Akçaabat köftesi güzel bir köfte aslında. Bütün köfte türlerini de biliyorum, denedim hepsini de. Benim kendi spesiyel köftemden sonra Akçaabat köftesi diyorum.
Bence girmiştir. Hatta ilk 5'e bile girmiş olabilir. Çünkü lezzetiyle, içindeki baharatlarıyla bence çok güzel bir damak zevkine hitap ediyor.
Bence birinci ülkede Akçaabat olması lazım.
Yani hangi ülkeye aittir onu bilemem ama Akçaabat köftenin o kadar iyi olduğunu düşünmüyorum. Ben buralı değilim, öğrenci olarak geldim buraya Van'dan. Gelirken çok övgüyle bahsettiler fakat düşündüğüm gibi bir lezzet değildi asla.
Vallahi en fazla 10. olur.
İlk ondadır. İlk 50'de vardır.
Sizce dünyanın en iyi köftesi hangi ülkeden çıkmıştır?
Türkiye'den tabii ki de.
Ya dünya dediğimiz zaman bu evrenselliğe giriyor. Artık Allah alem bir sevap. Ben ne bileyim ben yani kişiye özgü bu. Ama ben ülkem olarak, memleketim olarak, ilçem olarak hamdü sena ederim yani. Millete tavsiye ederim.
Akçaabat köftemiz var mesela. Akçaabat köftesi dünyanın en lezzetli köftesi bence. Buradan bunu belirtmek lazım.
İtalya'dan çıkmış.
Yani yanılmış olabilirler de torpil geçmiş de olabilirler. Yani bir yanlışlık var diye düşünüyorum.
Akçaabat köfte 25. sırada.
Yanılmışlar. Akçaabat köfte de burada yani en azından minimum ikinci, üçüncü sırayı beklerdim.
Ya bence aşağıda çünkü Türkiye genelinde ya nasıl söyleyeyim doğu tarafından bakılırsak et ve et üzeri ürünlerimizde çok çok iyiyiz. Bence çok alt bir sırada 25. Bence ilk 5'e girmeli.
Bence hak etmiyor. Bence birinci sırada olması lazım.
Yani daha geride olabilirdi. Dünya sıralamasına girecek kadar iyi bir köfte olduğunu düşünmüyorum.
Sıralamaya geldiği zaman bu hakaret olur yani. Bunun ölçüsü yoktur. Lezzet lezzettir. İnsanın dilinde olan, tabiatında olan bir lezzet farklılığı gözetmek derken bu yanlış. Bence yani yanlış.
Yanlış yani bana sorarsan şimdi ben tam diliyle bakmadım ama şimdi Avrupa'da millet geldi mesela Akçaabat köfte ya da Akçaabat haşlaması değil. Mesela sana soruyorum Akçaabat haşlaması niye ben içiyorum ona bakarsan.
5. Çok geride yani. Çok geride. Ben diyorum ama 25. çok geride kalmış yani.
Bence birinci sırada olması lazım. Yani dünya literatürlerine girecekse. Dünyanın çünkü Avrupa'da da gezdiğimiz yerlerde bizim buranın etinin lezzeti hiçbir yerde yok.
Peki bunu yabancılar yapıyor. Haksız bir rekabet mi olmuş?
Bence haksız. Çünkü yabancılar kendi içlerinde de ürünlerini ve o yöreye ait yemeklerini savunmakta çok iyiler. Hani kendi ürünleri olduğu için bence çok haksızlık.
Hak etmiyor çünkü Türkiye çok gelişmekte olan bir ülke. Çünkü köftesi, bence köftesi de bir meşhur. Çünkü her yerde yani Akçaabat köftesi yeniyor.
Bence hak etmiyor yani 3 ve 2. sırada olabilirdi.
Bence yeterli değil ya. Biraz daha yukarıda olabilirdi.
Vallahi onun söyleyene yanlış söyledi. Birinci sıradadır Akçaabat köftesi.
Dünyaya bir tane lezzetimizi tanıtmak isteseniz bu Akçaabat köftesi olur mu?
Niye olmasın ya? Sonuçta bu yüzden niye olmasın ya? Çok güzel bir köfte yani. Genel olarak yaptığımız iş yani.
Tabii ki Akçaabat köfte. İkinci sırada da kocamın yaptığı köfte.
Köftenin içerisinde Akçaabat köftesinin yeri ayrı oluyor bizim için. Trabzon'da da biliyorsunuz Akçaabat köftesinin ürün olarak dünyada marka değeri olan bir ürün. Haritada da gözüküyor. Yani Amerika'da bir haritada bakıldığında lezzet haritasında Akçaabat köftesi gözüküyor Türkiye'de burası olarak.
Türkiye'de en iyi köfte hangisidir?
İnegöl köftesi.
Bana kalırsa Akçaabat köftesi.
Sizce Akçaabat köfteyi Akçaabat köftesi yapan şey ne? Onu özel kılan.
Kasap değilim kızım, ne bileyim ona, ne bileyim. Böyle yapıp bekletiyorlar onu, bilmem ne anlatıyorlar işte. Ondan sonra karışımını yapıyor. Sarımsağını bilmezsen maydanozunu. Bunu ustalar bile o kadar bilgimiz yok. Eskiden lezzetliydi yani yediğin zaman tat vardı. Şimdi Akçaabat köftesi yani o kadar amşanlı değil. Yani şimdi basitleşti ona şu kadar bir şey.
Akçaabat köftesindeki özellik öyle çok fazla bir şey de değil. Sadece bir sarımsak, bir ekmek ve dananın yani o etin alındığı yerin parça parça işte kısım kısım işte kolundan, bacağından, gövdesinden böyle parça parça yağını bile belirli noktalarda, belirli kilolarda seçerek alınıyor ve yapılıyor.
Akçaabat köftede bence en önemli şey aslında içine çok fazla şey katılmaması. Bir de yağ oranının yüksek olması. Tabii Karadeniz'in etinin de ayrı bir özelliği var.
Akçaabat köftesinde yağ oranı daha yüksektir.
Ona özellikle yoğurmasından bir de etin belirli çeşitli yerlerinden alıp ekmekle sarımsakla yapılan bir köftedir. Başka herhangi bir katkısı yoktur. Su dahil yoktur. Çünkü Akçaabat köftesine suyu vurduğun zaman köfte siyahlar.